Arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Cumartesi pazar evinizdesiniz. Canlı yayın yapayım mı yapmayayım mı onun hesabını kitabını yapıyorum. Yani bakalım bakalım belki şimdi tabii ki haliyle Survivor başladı. Yok başka diziler var, şunlar bunlar var. İnsanlar televizyondan kendini alıkoyamıyor. Canlı yayında düşüşler olduğu için de tabii ki haliyle istekli bir canlı yayın yapamıyoruz. Ama bugün de yine dükkandayız. Evet. Sen mi alacaksın muşuru? Numuneyi aldın mı? Git Topkapı'dan bak. Topkapı'dan bak. Evet arkadaşlar. Alparslan ne işin var lan yanımda?
Usta geldim geleyim dedim.
Eğlence Medya'ya selamlar. Yusuf Emre Aras'a selamlar.
Evet.
Bilal sondaki şifreli yazıları bilmiyorum. Selam kardeşim. Evet. Akşam akşam Doblo geldi. Yağ bakımını yapıyoruz. Levent Aydın, Kırıkhanlı İsmail abime selamlar. Eğlence Medya, millet interneti işsizlik yüzünden kestirdi dayı diyor. Olsun kardeşim Uşak. Almanya'dan selamlar Uşak TR demiş. Uşaklı bir kardeşimiz herhalde Almanya'da, doğru mu? Doğrudur. Evet Alparslan, şu anda canlı yayındayız.
Evet usta, herkese selamlar usta.
Elini göremiyoruz bak. Elini kameraya göre böyle yapacaksın, tamam mı?
Herkese selam olsun.
Evet. Jet'ten ne yaptın?
Usta Jetta'nın balatalarını söktüm. Şu an arkadaş taşlıyor. Geldi mi takacağım. Ses yapmış, kenarları sürtmüş.
He.
Evet usta.
Jetta orada. Buradaki Doblo parça almaya gitti. Evet arkadaşlar. Hamido'yu size bir göstereyim mi ya? Dur ya. Aha dur olmadı. Ana! Hamido.
Evet usta.
Sesini duysunlar ya.
Selamun aleyküm.
Herkese selam de bari.
Evet usta.
<laughs> Evet. Fransa'ya kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Dur arkadaşlar bir geri alalım. Mahmut abi. Sağ olasın. Allah'a emanet Mahmut abi. Evet arkadaşlar. Hamido'muz Doblo'nun yağ bakımını yapıyor. Filtreleri taktın mı? Mazot filtresini de değişiyorsun Hamido. Evet. Yağcımız Cüneyt abi. Devamlı yağımızı getiriyor bize. Bugün tahsilata gelmiş. Evet. Furkan. Ahmet Furkan Efe miydi? İşte soy ismini bir türlü çözemiyorum ben. Nasıl, alıştın mı? Sanayi ortamına alıştın değil mi? Caner nerede Caner?
Ya geliyor usta.
Lan Caner neredesin lan?
Boş ver.
Neredesin?
Banata taşlamaya gittim.
Vallahi Caner de geldi. Artık yavaş yavaş bu gençler iş yapmaya başladı arkadaşlar. Maşallah Ahmet çocukluğuma benziyorsun lan. O zaman zayıftım. Askere giderken 70 kiloydum ama şu anda 140 kiloyum arkadaşlar. Tabii ki haliyle 1.83'te boyum var. Yani zayıf gözükebilirim. Hayır, zayıf değilim maşallah. Evet arkadaşlar. Yani tontiş bir ustanız var be.
Evet arkadaşlar.
Ben de müşteriyim abi.
Müşterimiz de geldi. Sağ olsun.
Kolay gelsin.
91 kişi izliyor bizi.
Elinize sağlık.
Allah'a emanet. Dobloyu mu almaya geldin? Güle güle abi. Arka amortisörler askı değişecek. Konuşuruz sonra. Evet. Doblo 1.9'un debriyajını değiştik. Tatilde size videosunu atacağım. Çok harika. Fıkralı bir video oldu. Gerçekten güzel bir video oldu. Öyle değil mi Alparslan?
Evet.
Bir de elektrik gitti dükkanda akşam. 2 saat elektriği bekledik. Kepengi indiremedik arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Alparslan sağ olsun gönüllü olarak elektriğin gelmesi için nöbet tuttu. Ve tabii ki haliyle arkadaşlar. Bu arada taze çay demledim, içebilirsiniz abi.
Tamam usta.
Hadi balatayı tak, sonra canlı yayına gelirsin yine. Evet arkadaşlar, bir bardak çay içiyorum. Evet Cüneyt abi. Sakın cigarayı ağzına götürme. Şimdi araçlarda yağ çok önemli değil mi? Sınıflandırma, her şey önemli.
Aynen.
Diyelim ki yeni nesil 0.30 yağların yerine adam 10-40 yağ koysa ne olur?
Bol bol tamirciye gider.
Bol bol tamirciye gider. Egzoz kurum dolar, partikül tıkanır. Doğru mu?
Biliyorsunuz bunları.
Evet. Galatasaray'dan transfer ve sevgiler demiş. Arkadaşımızın bir tanesi de yazmış. Sen videoları attıkça demiş Fenerbahçe para kazanıyor demiş. Mehmet Akpınar kardeşime Kahramanmaraş'a kucak dolusu sevgiler. Barış Dede kardeşim, soy ismi Dede herhalde. Tabii ki ben gerçek dedeyim, onu söyleyeyim. Yani sakalım olsa aksakallı dedeyim de işte torunumuzu akşam sevmeye gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, dükkanın durumunu bir şöyle bir göstereyim size. Evet, Doblo'ya yağ bakımı yapıyoruz. Toyota Auris boru çürümüştü, videosunu çektim. Alparslan gençler orada. Alparslan staj gibi öğretiyorsun değil mi? Balata nasıl takılır, nasıl edilir?
Evet.
Anladım. Tak tekerini Alparslan, bijonları fazla sıkma, gözünü seveyim. Evet. Cüneyt abi Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. SsangYong aracın yağ bakımını yaptık. Bujilerini değiştik. Bujilerini orijinal taktık arkadaşlar. Bu aracın silindir kapağını söktük. Contasını değiştik. Ford Focus 1.6 Focus 1 motoru söktük, daha toparlamadık. Çünkü silindir kapağı rektifiyeden yeni geldi arkadaşlar.
Hacı Bekir lokumu gibi oldu. Sibopları değiştik. Yüzeyini taşlattık. Ve buralarda çürükler vardı. Onları kaynattırdık. Bunun videosunu da çektim. İnşallah size göstereceğim arkadaşlar. 7 alyan cırcır balata demiş Haydar Çağlaroğlu. Doğru söylüyorsun. 7 alyan cırcırla sökülüyor jettaların. Evet arkadaşlar. Sanyok Tivoli. Sanyok Tivoli. Bakımlarını yaptık. Filtrelerini devamlı bulunduruyoruz. Müşterimiz var. Tabii ki memurluk mu tamircilik mi? Bu dünyada yapılacak tek şey memurluk arkadaşlar. Yani şöyle durun bir dakika. Alparslan el salla.
Evet, hoş geldiniz bir şeye.
Dur Alparslan. Alparslan garibim de YouTube kanalı kurdu ama işin yoğunluğundan video çekemiyor.
Usta, telefonum yine kırıldı usta.
Alparslan'a da telefon dayanmıyor. Ben ne yapayım yani? Evet arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ne diyorduk az önce? Memurluk mu tamircilik mi? Arkadaşlar devlet memurluğu kadar güzel bir şey yok. Cumartesi pazar tatil. Sabah 9 akşam 4-5'te işten çıkıyorsun. Ama tamirci 8'e 9'a kadar çalışma durumunda kalıyor. Tabii ki arkadaşlar memurluk. Şimdiki aklım olsa yapacağım iki iş var. Bir, memurluk devlet dairesinde ne olursan ol. Cengiz Erdoğan kardeşime buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Tabii Ordu Gölköy'den yazmış. Evet arkadaşlar, memurluk ülkemizde, bizim ülkemizde en iyi meslek memurluk. Niye? Herkes çocuğunu memurluğa vermek istiyor. Çocuklarım rahat etsin. 8 saat 6 saat çalışsın. Yani memur olan insan da halinden memnun olmuyor. Memur olan insan da halinden memnun olmuyor. Hazır arabanız hazır. Git bakayım. Git Alparslan. 6 saat 8 saat çalışıyor. Of anam anam diyorlar. Sanayi sitesinde bir 10 saat çalışsınlar da görelim diyorum. Onlar da okumuşlar, hak etmişler, memur olmuşlar. Ama torpille memurluk yapanlara da bir şey demiyorum tabii ki haliyle. Arkadaşlar sanayi sitesinde durum bu. Dükkanımız cayır cayır çalışıyor. Önce memurluk, sonra ölmeyecek, bitmeyecek meslek varsa tamircilik arkadaşlar. Sanayi sitelerinde iyi bir esnaf olmak. Yani usta olduğunuz zaman ne aç kalırsınız ne açıkta kalırsınız. Allah herkese sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah. Evet.
Durum bu. İnşallah tatilde size tabii bir dakika, bir tane kanı bozuğun bir tanesini hemen engelliyoruz. Mücahit Kurtuluş diye bir kanı bozuk yazılar yazmış. Onu engelledim arkadaşlar. Neyse, sorularınıza inşallah yarın canlı yayın yaparsam cevap veririm. Ama şimdilik çalışıyoruz arkadaşlar. Alparslan el salla.
Ustam Passat'ı da bitirdim ben.
Bitirdin mi?
Evet.
Tamam. Sahibini arayalım.
Allah'a emanet. Usta niye böyle kanı bozuk?